Eğlenceli çocuk bilmecelerine hoş geldiniz. Türkiye ile Yunanistan sınırına uçak düşmüş. Bu uçaktaki yaralılar nereye gömülür? Yaralılar gömülmez. Denizde yüzen bir evdir. Suda durur, dalgada sallanır. Bilin bakalım ben neyim? Sandal. Ağzım var konuşamam, yatağım var uyuyamam. Bilin bakalım ben neyim? Akarsu. Gerçek hayatta yerdeyim, rüyanızda göklerdeyim. Bilin bakalım ben neyim? Halı. Sapsarıdır rengi, aydınlatır bizleri. Bir doğar bir batar, her gün ısıtır bizleri. Bilin bakalım ben neyim? Güneş. Yaprakları yeşil, rengi kırmızı. Biraz sulu, biraz tatlı. Ben hangi meyveyim? Çilek. Şekere benzer tadı yok. Gökte uçar kanadı yok. Kar. Satın aldığın zaman siyah, kullanırken kırmızı, kullandıktan sonra gri olan şey nedir? Kömür. Kızıl denize sarı bir şapka düşürürsen ne olur? Islanır. Dıştan bakınca yeşil ama açınca kırmızı, yerken kırmızı ama tükürürken siyahım. Ben neyim? Karpuz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz çocuklar.